Merhaba, bu videomuzda while döngüsünü kullanarak Instagram üzerinden sınırsız mesaj atacağız. Gerekli kurulumlarla başlayalım. Menüme gidiyorum. Buradan web browser'ımı açıyorum. Web browser'ı büyütelim. Buraya Python download yazıyorum. En üstteki yere gidiyorum. Bu bölümden aşağı iniyorum. Ve buradan istediğiniz herhangi bir Python sürümünü indiriyoruz. Şimdi Python editör kurulumuna bakalım. Editör olarak ben Thonny'yi kullanıyorum. Thonny'nin menüsünü de size göstermek isterim. Thonny'nin menüsü de öyle. Gerçekten rahat bir kullanımı var ve öneririm. Kapatalım burayı. Thonny'yi indirmeyi de göstereyim. Buranın için Python Thonny yazıyoruz. En üste gidiyorum. Sağ bölümden bilgisayarınıza uygun olanı seçip indirebilirsiniz. Burada Windows var, Mac var ve Linux var. Şimdi bir de kütüphanemizi nasıl indiririz ona bakalım. Buraya geliyorum. Pip üç boşluk install py auto G U I indirelim. Ben de inmiş olduğu için bu kütüphane hakkında gerekli bilgileri verip tekrar bu, bu duruma gelecektir. Siz de bu şekilde indirebilirsiniz. Burayı kapatalım. Burayı da kapatalım. Kodlara geçmeden önce bir de PyAutoGUI kütüphanemizden bahsetmek isterim. PyAutoGUI kütüphanesi Python komut dosyalarımızın diğer uygulamalarla etkileşimlerini otomatikleştirmek için fareyi ve klavyeyi kontrol etmesini sağlar. I P'si, I P'si basit olacak şekilde tasarlanmıştır. PyAutoGUI Windows, Mac ve Linux'ta çalışır. Python iki ve Python üçte de çalışır. Şimdi kodumuza geçelim. Editörümü açmak için terminali açıyorum. Thonny. Bir de Instagram'ı açalım. Nerede bu? Web browser. Bunu da küçültelim. Buraya Instagram yazıyorum.
Buraya gidiyorum. Gönderilecek kişiyi seçiyorum. Ben kendi kendime göndereceğim. Siz isterseniz başkasına da gönderebilirsiniz. Burayı hazır olarak bekletiyorum. Enter'a bastığımda gönderecek şekilde ayarlayacağım çünkü. Şimdi kodumuzu kaydedelim, kaydetme işlemine geçelim. Ne ismi verelim buraya? Mes, mes diyelim. Nokta P Y. P Y uzantılı yapmamın sebebi kodumuzun Python dilinde yazılacak olmasıdır. Kaydettim. Şimdi kodumuza geçelim. Import py auto G U I yazarak kütüphanemi koda dahil ediyorum. Bir tane daha kütüphane kullanacağız. Bu kütüphaneyi indirmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Python'u indirirken yanında geliyor. Ama bazen gelmeyebilir. Time nokta sleep buraya bir yazıyorum. Yani her mesaj atarken bir saniye bekle. Bunu time kütüphanesinden sleep fonksiyonu ile yapıyorum. Şimdi bir while döngüsü oluşturalım. Bu while döngümüz durum true yani doğru olduğu sürece tekrar edecektir. Alta geçiyorum. F adlı bir değişken oluşturuyorum. F eşittir bot. Burada bot yazıyorum. Bunu nasıl göreceğini de anlatmak isterim. Mesaj gönderilirken B, O, T olarak gönderecektir. Bunun sebebi indeks olarak almasıdır. Yani hemen bir örnek yapalım. F eşittir O diyelim. F eşittir T diyelim. Bunu da silelim. Bot. Kodumuz böyle görecektir. Yani her indeksi farklı bir string olarak görecektir. Sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks. Buraları siliyorum. Bot. Alta geçip bir for döngüsü oluşturuyorum. Bu işlemleri yaparken blok hatası almamaya dikkat etmelisiniz. Blok hatasından da bahsedelim. Bir sınırsız döngü oluşturduğumuzda ya da döngü oluşturduğumuzda bu döngünün elemanları olur. Mesela burada while döngüsü oluşturduk. Burada iki nokta üst üste koyarak while döngüsünün devamı var diyorum. Bunu koymasaydım bu bölüme gelecekti. Yani tamamen bağımsız bir kod olacaktı. Gördüğünüz gibi geldi. Ben bu iki noktayı koyduğumda artık bu altına yazacağım kodlar while döngümün elemanı olacaktır.
For döngüsü de aynı şey geçerli. For ve bunları yazarken dümdüz şekilde gitmelidir. Word yazıyorum. In F. İki noktamı koyuyorum. Alta geçiyorum. P Y auto G U I nokta type write. Buraya Word'umu çağırıyorum. Burada birinci klavye işlevini write'dan işlem geçirilen dizideki karakterleri yazacak. Yani dizemiz ne? F. Type Word. Alta geçiyorum. P Y auto G U I nokta. Buraya ise press yazıyorum. Press bizim enter'a bastığımızda başlamasını sağlar. Enter yazıyorum. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Basıyorum. Buraya gidiyorum. Enter'a bastım. Hemen göndermeye başladı. Bu sonsuza kadar devam edecektir. Ta ki siz editördeki stop'a basmayana kadar. Her seferinde koşulumuz yani durumumuz doğru olduğu sürece başa dönüp devam edecektir. Gördüğünüz gibi B, O, T olarak da gönderiyor. Yani birleşik olarak göndermiyor. Bu da az önce bahsettiğim indekslerin bir özelliği. Bunu biraz daha büyütelim. Evet. Böyle sonsuza kadar devam eder. Ve bana göstermesini istedim. Time nokta sleep'i yükselterek ya da alçaltarak mesaj gönderme süresini değiştirebilirsiniz. Ya da tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. Bunu ortadan kaldırdıktan sonra time kütüphanemize ihtiyacımız olmayacaktır. Gönderimi izleyelim şimdi. Evet, böyle sonsuza kadar devam edecektir. Şimdi durduralım. Ama bunu küçültüp deneyelim. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Buraya tıkladığımda zaten burası gidecektir yarısı. Buradan izleyebilirsiniz. En alta geçelim.
Biraz daha büyüteyim. Tamamdır. Şöyle geldim. Stop'a bastım. Evet. Bunu kapatalım. Ve sonlandı. Bu dersimiz de bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikler veya bana soru sormak isterseniz yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz.